Herkese merhaba. Bu videomuzda dünyada en sık uygulanan cerrahi girişimlerden birisi olan diş çekimi ve bu işlem sonrası ve öncesinde dikkat edilmesi gereken önemli ayrıntılardan bahsedeceğim. Öncelikle çekim öncesinde şeker, epilepsi, kemik erimesi vesaire gibi herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya hamileyseniz bunu mutlaka diş hekiminizle paylaşın. Hatta hekiminiz size sormamış olsa bile paylaşın. Özellikle de kalple ilgili bir sorununuz varsa, 6 ay içerisinde bypass cerrahisi geçirdiyseniz, doğumsal bir kalp kapağı defektiniz varsa veya protez kalp kapağı kullanıyorsanız kesinlikle rahatsızlığınızı ve kullandığınız tüm ilaçları hekiminizle paylaşmanız şarttır. Dişiniz çekildikten sonra ise bu yapılan işlemin cerrahi bir işlem olduğunu ve çene kemiğinizde açık bir yara bulunduğunu asla aklınızdan çıkarmayın. Hekiminizin çekim boşluğuna yerleştirdiği steril gazlı bezi 30 dakika boyunca aralıksız ısırın. Çekim sonrasında 2 saat herhangi bir şey yiyip içmeyin. 2 saat sonra da pilav vesaire gibi taneli yiyeceklerden uzak durun ve mümkünse ilk gün çorba, dondurma vesaire gibi sıvı yiyeceklerle beslenmeye çalışın. Ve ilk gün kesinlikle sıcak yiyecek ve içeceklerden uzak durun ve ılık veya soğuk tercih edin. Çekim sonrası 24 saat boyunca kesinlikle ağzınızı çalkalamayın ve tükürmeyin. Biraz kan yutabilirsiniz. Bunun hiçbir sakıncası olmaz. Çekim boşluğunu kan pıhtısı iyileştirir. Siz sürekli tükürürseniz kan çekim çukurunda pıhtılaşıp yerleşemez ve kanama sürekli devam eder. Sonrasında da çekim boşluğu iyileşemediği için çok ağrılı bir durum olan çekim yeri iltihabı oluşur. Bu yüzden kesinlikle çalkalama ve tükürme yapmayın. Çekim boşluğunu kesinlikle dilinizle veya parmağınızla kurcalamayın. Bazen çekim boşluğundaki kemikte dişin şekline bağlı olarak keskin ve sivri köşeler olabilir. Bunları kalmış kök zannedip panik olmayın ve kesinlikle kurcalamayın. Aksi takdirde yara iyileşmesini bozar ve kemik iltihabına sebep olursunuz. Kesinlikle çekim sonrası en az 4 saat sigara kullanmayın. Çoğu zaman çekim sonrası antibiyotik kullanmak gerekmez. Ama bazı özel durumlarda hekiminiz antibiyotik reçete ettiyse bunu mutlaka düzenli kullanın. Çekim sonrası anestezi etkisi geçince biraz ağrınız olabilir. Aspirin ve türevleri haricinde her ağrı kesiciyi kullanabilirsiniz. Genellikle normal bir çekim sonrası 3 gün sonrasında ağrılar kayda değer derecede azalır ve ağrı kesici kullanmanız gerekmez. 3 gün sonra hala şiddetli ağrınız varsa veya ağrı kesici almanıza rağmen ağrı duyuyorsanız mutlaka hekiminizle irtibata geçin.
Çekim sonrasında eğer diş etinize dikiş atıldıysa bir hafta sonra dikişinizi aldırmayı unutmayın. Çekim sonrası 24 saat kadar sızıntı şeklinde kanama olması normaldir. Hiç panik olmayın. Bir steril gazlı bez bulup en az yarım saat ısırın. Eğer steril gazlı bez bulamadıysanız ve mecbur kaldığınız durumlar oluştuysa temiz bir hazır sallama çay paketini de ısırabilirsiniz. Ama bunu rutinde tavsiye etmiyorum. Cerrahi çekim sonrası veya zor geçen bir diş çekimi sonrası ertesi gün yüzünüzde şişlik olabilir. Böyle çekimlerden sonra çekim sonrası 24 saat boyunca dışarıdan soğuk uygulaması şişliği azaltacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen aşağıya yorum yazmaktan çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.